Evet.
Henüz bir valizden çıkan kirlilerimiz. Orada hiç yoğurt içmedik değil mi biz? Arkadaşlar günaydın. Biz tatilden döndük. Dün akşam geldik aslında ve uyuduk. Yani duş alıp uyudum. Suratımın halini de görüyorsunuz. Bu hafta sonunu vloglayacağım yani. Cuma günü döndük biz. Valizleri yerleştirmece, gereken işleri yapmaca, yıkamaca gibi gibi şeyler. Biz bir yere giderken her yeri kapatıyoruz. Bütün fişleri çekiyoruz. Dün gelir gelmez bunları böyle buraya bıraktık. Şimdi önce bir şuradakilerini halledelim. Sonra valizlere geçeceğiz. Şu benim normal kullandığım çantam. Ama bununla şeye gittim ben. Safari'ye gittim. Bak o kadar kirlendi ki çanta. Yani bilmiyorum belli oluyor mu? Aslında krem rengiydi ama şu an kahverengiye yaklaştı. Kirli, kirli. Bu da yıkansın. Arkadaşlar otelden çıkmadan önce mesela kirlilerinizi verip yıkatabiliyorsunuz. Ve ondan sonra böyle ütülü bir şekilde size veriyorlar ama biz hepsini veremedik. Unuttuk yani. Mesela bu tertemiz. Bu yıkansın. Yeni valiz alacağız. Çünkü iki valizimiz de kırıldı. Bunlar kirli. Bunlar kirli.
Henüz bir valizden çıkan kirlilerimiz bunlar. Daha büyük valizi getireceğim. Şimdi bu valizin bu tarafı full okey takımı, tavla ile dolu. Orada oynarız diye götürdük ve hiç oynamadık. Boşuna götürdük ve getirdik. Bunu da buraya koyalım da dursun. Arkadaşlar 9 tane tereyağı aldık. Ve çok rahat bir şekilde geçirdik. Bilginiz olsun. Bunlar artık çöp. Bay bay. Sizinle çok güzel yollar gittik.
İki de bitmiş bu arada aşkım.
Aynen. Aa, onları basar mısın? Şimdi bir çay demleyelim.
Tahmin ettim abi. Herhalde geldi. Harun abi geldi dün geldi. Ben de ne var ne yok abi, nasıl Elazığ'da? Şimdi şeyle de şu Vileda kovasını al, sen de su doldur bana.
Neye?
Vileda kovasını bir su doldur bana.
Ne yapacağız?
Şu salonu, mutfağı bir de şeyi yerlerini sil. Balkonu.
Önce makineye çekmeyelim mi?
Olur. O zaman şeyi makineyle şey yapma da yani fişleri tak da robotu bir çalıştırayım.
Ben makineye çekeyim o zaman.
Bir robot geçsin.
Robot.
Hı, önden bir robot geçsin, arkadan şey yaparız.
Onur, bir de benim bir tane kargom gelmiş. Onu aşağıdan alır mısın gelirken? Tamam. Tamam.
Hmm.
Migros'a mı gittin?
Hı, hemen eminim. Buradan ekmekle yoğurt aldım sadece.
Aa. Teşekkürler bebişko. Su söyledim ben. Aa, dursun orada yani. Yoğurt almışsın. Yoğurtu özledik be. Orada hiç yoğurt içmedik değil mi biz? <laughs> Orada hiç yoğurt yemedik çünkü yok.
Of, nektarı mı şeftali mi bu?
Şeftali ama daha sert oldu.
Mor lahana. Ki teslim ettik diye.
Neydi var?
Çok yüksek ihtimalle şu Laroche'un gönderdiği kremdi. Çünkü ben bir şey sipariş vermedim ama yok.
Şeyden dolayı herhalde bitti, bitti işte. Yaparsam ne olur?
Yapışır sanacaktım. <laughs> Of, yoğurt ne güzel koktu ya. Gerçek anlamda özlemişiz yani. Çay içmeyi o kadar özledim ki.
Akşam oldu arkadaşlar. Hava çok güzel ama şimdi çamaşırları toplayacağım. Menümüzde ne olduğunu söyler misin?
Menümüzde domates soslu makarna.
Bu kadarcık mı yani?
Evet, bu kadarcık, yanında da yoğurt. Özledik çünkü.
Evet ya, vallahi makarna yok.
Oh.
Ama salça da koyabilir miyiz biraz? Salça koyalım, ondan sonra domates sos ekleyelim.
Çok az salça. Çok az salça. Çok az salça. Salçalı olmuyor.
Yani ben aslında full salça severim yani.
Yok, öyle olmaz.
Benim için salçalı makarna full salçadır yani.
O bir kere olur, iki kere olur, üçüncü de
Hayır, bizim evde hep öyledir. Evet.
Girlfriend? You think I look like one of Paxton's girlfriends? No. Because you don't look like a skank. Proud of you for.
olmuş mu?
Evet. Her zaman gibi.
Sevindim.